Prysmian Group'tan Tamer Yavuztürk'le birlikteyiz. Merhabalar Tamer Bey. Firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Prysmian Kablo dünyanın en büyük kablo firması. 50 ülkede 88 tane fabrikamız var. Türkiye'deki fabrikamız Bursa, Mudanya'da. Yaklaşık 180 dönüm bir arazinin üzerinde hizmet veriyoruz. Enerji, telekomünikasyon, fiber optik ve solar kablolar gibi özel kabloları üretebiliyoruz. 22 bin çeşit kablo üretebiliyoruz. Bu fuarda da solar kablolarımızı tanıtıyoruz.
Peki, solarexistanbul 2016'yı nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı? Yeni ürünlerinizi sergiliyorsunuz.
Bu fuar 3 gündür devam ediyor. Bugün 3. günümüz. İlk gün ve ikinci gün çok kalabalıktı. Biz burada 6-7 kişilik bir ekibiz. Oturmaya fırsat bulamadık. Bugün de çok yoğun. Son saatlerine girdik ama beklediğimizin üzerinde bir katılım ve talep var. Çok memnunuz.
Peki, müşteri profilini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Diğer fuarlarda öğrenciler ve dışarıdan katılımlar çok olurdu. Fakat bu fuarda hakikaten yatırımcılar, EPC'ler, üretim yapan firmalar ve solar sistemlerle ilgisi olan birçok firma ve kuruluş katılıyor. Gayet güzel bir profil. Çok ciddi görüşmeler yaptık. Çok ciddi iletişimler kurduk ve çok memnunuz o konuda da.
Peki, katılımınız için teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun.